Ben bandırma vapuru. Ezme rüzgar. Ezme halim perişan. Mustafa Kemal'im güvertede. Ben Karadeniz'de dalgalarla boğuşan küçük köhne bir tekne. Baştan ayağa dek iman dolu. Bu hasretlik daha ne kadar uzar. Uçmak isterim Samsun'a doğru. Bakışlarım kararır. Gözlerim dolar. Ben bandırma vapuru. Karadeniz'de küçük köhne bir tekne. Yağma yağmur, esme rüzgar, yolumu bekler Anadolu. Gümüşlere durmaz akar, Mustafa Kemal'im güvertede. Dayamış alnım ufka bakar, ben bandırma vapuru. Var git başımdan Karadeniz, bu gece ifkarım var. Ne oldu ey gönül, ne oldu? Gümüşlere durmaz ağlar, kan ağlar. 63 ilimiz. Kanallar Anadolu ben Bandırma vapuru kaputuna bürünmüş bakışlarında kararlılık saçlarında rüzgar yıldızlar geçiyor alnından uzak zaferlerin şafkı vurmuş yüzüne ben Bandırma vapuru duyarım sesler gelir Anadolu'dan Samsun'a doğru bir şey var gecenin içinde rüzgarlarla karanlıklara dağılan bir şey var gecenin içinde Mustafa Kemal'in sevinciyle aran <laughs>